Bugün size evimi ve güzel bir sürü olan arabalarımı göstereceğim. Bir sürü derken birazcık az olabilir. İlk
Arkadaşlar arkadan gelen Barbie şarkısına bakmayın. Valla kusura bakmayın ya, dışarıdayız da ondan. Neyse arkadaşlar, özür dileriz. Devam edelim videomuza.
çok güzel kapımız açılıyor. Sonra burada bir güzel banyo. Burada bir güzel şey havuzumuza giriyoruz. Mis. Sonra buradan inebiliyoruz. Birazdan her yeri göstereceğim. Özür dilerim ama benim birazcık taslağım ve paralarım çok az. Burada güzel bir televizyon televizyonumuz var. Sonra burada cam açılıyor muydu? Açılmıyormuş. Burada güzel bir balkonumuz yine var. Şöyle göstereyim. Birazdan dışarıdan da eve bakacağız. Şimdi böyle bir şey. Burada da küçük güzel mutfağımız var. Şimdi size evin her yerini göstereyim. Alt katta benim en sevdiğim arabam var. Evet. Böyle bir araba. Birazdan bunu, bunu deneyeceğiz. Neyse diğer yerlere gidelim. Arkadaşlar yine kötü bir şarkı çalıyor. Severseniz seviyorsunuzdur ama hiç kimse bunu sevmez. Hiç çarpmak istemiyorum çünkü çarparsam yine büyük sıkıntı çıkar. Driftimi de attık. Geliyoruz. Diğer arabalarımıza bakalım derken çarptım be. Şöyle bakalım diğer arabamıza.
Açıl lan kapı. Özür dilerim ama bu bir saattir açılıyor. Burada hiper ikimiz var. Burada da bizim
yetmiş üç.
G altmış üçümüz var ve çok güzel. Bu parası, paralısından değil. Ben bunu siyah boyadım. Ve ne fark var onu bilmiyorum. İnşallah siz biliyorsunuzdur. Böyle bir araba var. Elektrikli bir araba. Hemen bunu da için merak ettiyseniz. Benim karavanım vardı ama yeni o evi almak için ve video çekmek için o karavanı sattım. Çok güzel bir şeydi. Ama size göstermem lazımdı, o yüzden sattım. Bütün her şeyim tamam artık. Gel götürelim. Hangisini götürelim? G altmış üçü mü yoksa Hiper iki mi? iki, ikiyi mi?
Allah kimse cevap versin.
Arkadaşlar bence şey ben G altmış üçü alıyorum. Çünkü böyle daha gözüme daha iyi geldi. Hemen gidelim. Şöyle. Arkadaşlar evimize geleceğiz.
Yine değişik güzel gösteri olacak.
Arkadaşlar inelim.
Sonra geleceğim. Yolunuza devam edersiniz.
Dur bir dakika anne. Anne dur.
Şöyle açalım şurayı. Hemen. Tabii açılırsa.
Anne biraz dursana.
Şöyle. Şöyle girelim.
Ha. Ya anne sonra yollara kadar evi döndürmüyor.
Anne. Şöyle park edelim ve videomuzun sonuna geliyoruz.
Nasıl kapatacağız?